That's true. You'll just have to taste me when he's kissing you.
Magazin dünyasında haber bitmiyor. İşte haftanın gelişmelerinden sizler için derlediklerimiz.
If you want forever, I bet you do. Just know you'll take.
Hülya Avşar'ın işbirliği yaptığı markanın lansmanındayız. Avşar kızı lansmana kızı Zehra Çilingiroğlu ve kız kardeşi Helin Avşar'la birlikte katıldı.
Closer, are you reading my lips? They say I come and I go. Tell me all the ways you need me. I'm not here for long.
Hülya Avşar'ın kısa saçlı yeni imajı sevenlerinden tam not aldı.
Teşekkür ederim. Bir şey, bir imaj yok yani. Bir öyle oluyor, bir böyle oluyor. Bizim sağımız solumuz belli olmuyor o yüzden gördüğünüz gibi.
Hülya Avşar'ın geçtiğimiz günlerde kendi gençlik dönemini hatırlatarak bugünün gençlerinin yeterince gençlik yaşamadığını söylemesi gündem olmuştu. Avşar kızı bu açıklamasıyla ilgili bakın neler söyledi.
Çok gerçekten eğlencenin tadını çıkartıyorduk. Sonra gece Beyoğlu'nda bir sürü mekan aynı anda geziliyordu. Sonra gece yarısı çorbacılar. Yani bizim e, tarzımız belki o. Şimdikilere biraz şey geliyor, demode geliyor bu ama gerçekten e, daha güvenilir ortamlarda daha keyifli günler, arkadaşlıklar geçirdi. Bu bir mesele. Şimdikilere enteresan yani şimdikiler aslında normalde yaş almış insanların tercih ettiği eğlence şeklini tercih ediyorlar. Çoğu evde, masa başında, ya oyunda, ya ne bileyim evlerde toplanıyorlar. Yani biz o noktaya, biz yaş aldıktan sonra o noktaya geldik. Onlar şimdiden, yani o yüzden onların eğlendiklerini düşünmüyorum hiçbir şekilde.
Geçtiğimiz haftalarda magazin dünyasında çok konuşulan oyunculuğun kutsal bir meslek olup olmadığı polemiğine geliyor konu. Hülya Avşar oyunculuğun kutsal bir meslek olmadığı görüşünde.
Yani kutsal çok önemli bir kelime. Ee, yani atamızın dediği gibi herkes her şey olabilir ama sanatçı olamaz kısmından yola çıkarak bu noktaya gelindiyse o nokta olmamalı. Yani öyle bir kutsallık. Ama öğretmenlik kutsal, bana mesela kutsallık yakışıyor öğretmenliğe. Yani Doktorlara en başta yakışıyor.
Doktorluk.
Ne bileyim, aklıma şu an gelmiyor, çok özür diliyorum. Birçok mesleğe hakikaten kutsallar. Yani önlerinde eğilirim öğretmenlerimizin. Annelik kutsal dediğim gibi öğretmek, bir şey yetiştirmek, can kurtarmak ya kutsal. O yüzden oyunculuk, bence oyunculuk o noktada olmamalı ya.
Kıbrıs konseri öncesi Mustafa Ceceli ile birlikteyiz. Ünlü şarkıcı Merve Özbey ile bir düet çalışması yaptıklarını açıkladı.
Bir düet şarkımız olacak. E, Aşkım Kapışmak söz ve bestesi e, ve çok e, beni şaşırtan bir e, şarkı oldu açıkçası. Efendim şarkıya kaynadım.
Merve dedi ki ücreti mukabilinde aranjeyi yap kardeşim. Ben dedim ki ben de okumak istiyorum. Ha, hep hep böyle olmuştur bugüne kadar.
Çok beğendiniz herhalde.
Yani Irmak Arıcı'da da Bengü'nün e, Kervan şarkısında da aynı oldu. E, ondan sonra Merve ile aslında sesimiz çok örtüşüyor. Ama benim hayatımda ses tonuna yetişemediğim tek sanatçı diyebilirim. Yani olağanüstü bir sesi var.
Selin İmer'le evliliğine geliyor konu. Ünlü çift çocuk sahibi olmayı düşünüyor mu acaba?
Bilmiyorum, hiç düşünmüyorum abi. Bir, bir, abi bir olsun bizim olsun.
Sebepleri var mıdır abi?
Şimdi bir de şöyle, hem çok büyük bir mesuliyet. Hani ben de sonuçta e, Arı'nın, e, oğlumun bebekliğini şöyle geçirdim. Son uçakla konsere gidiyordum. Gece bulabildiğim ilk uçakla dönüyordum. Hani uyandığında ya babam nerede demesin diye.
Evet.
Ve uykusuz bir şekilde onu okula bırakıyordum. Anaokuluna geri geliyordum. E, bu mesuliyeti e, almak çok kolay değil. E, haliyle e, ikinci bir çocuk ikinci bir mesuliyet. Ama isteyenlere Allah gönüllerine göre versin tabii ki.
Keyifli sohbet sonrası sahneye geçen Mustafa Ceceli, sevilen şarkılarıyla Kıbrıs'ta keyifli bir konsere imza attı.
Kapandı bu eski yaram sana dayana dayana, daha tutunacak aşka kalmadı dayanan. Hayallerim uçurumun içinde bir salıncak, ben gittikten sonra aklın bende kalacak.
Ebru Yaşar Kıbrıs'ta sahne aldı. Ünlü sanatçı müzik konusunda bakın hangi alanda öncü olduğunu düşünüyormuş.
Öncülük yapabildiysem, geçmişteki tecrübemle vizyonumu birleştirebildiysem, gerçekten de ilham verebildiysem e, ne mutlu bana. Çünkü biz de hep büyüklerimizden ya da bizden önceki nesilden, e, bazen de başka yetenekli arkadaşlarımızdan hep ilham aldık. Ben de bir parça da olsa işte gerek e, şarkılarımla, gerek yaptığım işlerle, gerek işte e, imajımla, kıyafetlerimle, saç ve makyajımla ilham verebiliyorsam ne mutlu bence.
Ebru Yaşar'ın Seni Anan Benim İçin Doğurmuş şarkısıyla aşk için manifest yapıyorlar sosyal medyada. Peki ünlü sanatçı bu konu hakkında ne düşünüyor acaba?
Ya bir kere ben e, sözcüklerin büyüsüne inanıyorum. Söylediğimiz şarkıların, söylediğimiz sözlerin büyüsüne inanıyorum. Gerçekten bir şeyi kırk kere söyleyince oluyor arkadaşlar. İnşallah öyle bir yıl olsun. Herkesin sevdiğine kavuştuğu, olmayanların da böyle e, böyle gökten zembille insin inşallah o sevgililer. Çünkü iyi olacak meçler belki birbirini bulamıyor.
Sohbet sonrası sahneye geçen Ebru Yaşar konsere Cumartesi şarkısıyla başladı. Sahne kıyafetlerine her daim önem veren Ebru Yaşar siyah şık elbisesiyle göz doldurdu.
Mahsun Kırmızıgül de Kıbrıs'ta sevenleriyle buluştu. Ünlü sanatçı geçtiğimiz haftalarda verdiği Moskova konserinde üç ay önce konserine bilet alan ama konsere yirmi gün kala hayata gözlerini yuman hayranının son vasiyetini sahnede böyle yerine getirmişti. Mahsun Kırmızıgül o gün ve öncesinde yaşananları anlattı.
Özellikle bu tarz hastalar, hastalar için moral çok önemli. Onlar da şunu düşünüyorlar. Kızımızın en sevdiği adam geliyor ve o konsere onu götüreceğiz. Mutlu olacak. Ee, maalesef ömrü yetmedi. Konserden yirmi gün önce vefat ediyor. Ve ölmeden önce de kardeşine söylüyor. Ee, o gelirse mutlaka bana bir şey olursa, ölürsem gideceksin ve belalımı ondan isteyeceksin, benim için okuyacak. Bunu bana anlattıkları zaman bir de resmini gösterdiler. O kadar güzel bir kızmış ki. Gözlerim doldu. Ee, yüreğim sıkıştı. Bir de hiç tanımadığınız bir coğrafyada birilerinin sizi dinlemesi, şarkınızı dinlemesi, işte sanatın itici gücü burada.
Mahsun Kırmızıgül'ün yapay zeka tarafından hazırlanan üç şarkıyı seslendireceği iddia edilmişti. Ünlü sanatçı bu iddialarla ilgili bakın neler söyledi.
Müzik konusunda kullanmaya başlamadım. Burası başka bir dünya. Ee, müzik dünyası tehlikenin farkında mı bilmiyorum ama şu son bir aydır neredeyse sosyal medya ağlarının tamamında müziğin olduğu her yerde yapay zeka şarkıları var. Bu ister istemez müzik sektörüne hizmet eden, e, birebir çalışan, e, alın teri döken emekçi arkadaşlarımızın dinlenme oranını yarı yarıya düşürecek. Bak göreceksiniz. Çünkü çok iyi şarkılar yapıyor. Sadece bir söz buluyorsunuz. Kimi zaman o sözü de yazdırıyorsunuz başka bir yapay zekaya. Getiriyorsunuz, sadece o sözü oraya koyuyorsunuz. Vokalisti siz belirliyorsunuz, erkek mi, bayan mı olsun. Ses rengini siz seçiyorsunuz. Ve sadece bir kez tıklıyorsunuz. on saniye sonra size yapay zeka iki şarkı, iki farklı şarkı veriyor. Ve bunun türünü de siz belirliyorsunuz. Bununla bizler baş edemeyiz.
Bütün müzisyenlere hepimiz yan yana gelelim, baş edemeyiz.
Ünlü sanatçıya geçtiğimiz haftalarda magazin dünyasında çok konuşulan oyunculuğun kutsal bir meslek olup olmadığı polemiği soruluyor.
Ya ben hiç böyle yerlere takılmıyorum ya. Oyunculuk işte, oynarsın, geçer gider. Kutsal olsa ne olur, kutsal olmasa ne olur. Yani neticede bir iş yapıyorsun, insanlar bunu izliyorlar ve belli bir dönemden sonra özellikle dizilerde yok olup gidiyor. Kalıcı olan sinema. Sinema oyunculuğu çok kutsaldır benim için. Çünkü o yıllar sonra da seni ayakta tutan, seni yaşatan bir şeydir. İşte Kemal Sunallar, Adile Naşitler, Tarık Akanlar, ismini sayamayacağım birçok önemli isim neden yaşıyor kalbimizde? Çünkü biz onların yapmış olduğu sinema filmlerini izliyoruz. Hala gönlümüzdeler, hala belleğimizdeler. Diziler öyle değil. Ondan dolayı ben hep dizi oyuncularına şu ağrıda bulunuyorum. Sinemayla diziyi ayırın. Sinemaya para olarak bakmayın. Maddi olarak bakmayın. Bak on yedi yıl boyunca çok büyük servetler kazanacakken on yedi yıl boyunca sinema için elimin tersiyle ittim bu parayı.
Mahsun Kırmızıgül'ün geçtiğimiz haftalarda Hint Okyanusu'nda dalış yaptığı bu görüntüler çok konuşulmuştu. Ünlü sanatçı için dalış bir tutkuymuş.
Dünyanın birçok bölgesinde belli riflerde daldım. Hala da her sene giderim mesela. Ramazan ayını bekliyorum tutkuyla. Çünkü her Ramazan'da çalışmadığım için gidiyorum mutlaka. Ee, denizin altı bambaşka bir dünya.
Neler hissettiriyor size?
Gerçekten. Her şeyi unuttuğum yer. Tıpkı sahne gibi. Tıpkı senaryo yazarken gibi. Tıpkı piyanonun başında müzik çalarken ki gibi. Yani dalış da çok kıymetli benim için.
Sohbet sonrası sahneye geçen Mahsun Kırmızıgül, konsere sevilen şarkısı Gül Senin Tenin'le başladı. Mahsun Kırmızıgül birbirinden hit olmuş şarkılarıyla Kıbrıs'ta unutulmaz bir konsere imza attı.